Efendim merhabalar, hayırlı pazarlar, hoş geldiniz, nasılsınız efendim? Bizler Balıkesir Haber T V kanalında Filiz Safran ile Mutfakta programında bu haftada şükürler olsun ki sizlerle birlikteyiz.
Durum vahim, çok aşığım, sen yokken çok karışık.
Evlerinize misafir olmaya geldim. Beni nerede izliyorsanız, nereden sesim size ulaşıyorsa, e, birlikte bu hafta çok güzel yemekler yapacağız.
Yalnızlık tek düşmanım, ben sensizliğe.
Birlikte sohbetler edeceğiz. Mutfakta bu hafta size böyle lezzet fırtınası yaşatacağım. Gerçekten her hafta aslında, e, çok güzel tarifler getiriyorum size. Deneyenler oluyor, bana haberleri de ulaşıyor. E, her zaman lezzetin arkasındayım. Bunu öncelikle söyleyeyim. Çünkü, e, hem, e, kıymetliyiz hem değerliyiz. Midemiz de çok bizim için önemli. Biliyorsunuz ki o nedenle yediğimiz, içtiğimiz her şeye dikkat edeceğiz efendim. Şimdi, e, bugün bir cümleyle başlamak istiyorum programıma. Çünkü hayatta hiçbir şeyin tesadüf olmadığını biliyorsunuz ki, e, inanmıyorum. Çünkü her şeyin size bir dönüşü ve size bir mesajı, evrenin bir mesajı olduğunu düşünenlerdenim. Gerçekten böyle bir deneyin, bir tartın, gerçekten bunun size nasıl yansıdığını göreceksiniz. Bugün şöyle bir yazıyla başlamıştım güne. Öncelikle sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, ünlü bir psikolog, e, paylaşmış bu sözü. Umarım kahvenin tadını büyülü geldiği günlerin olur. Müzik listenin seni dans ettirdiği, bir yabancının seni gülümsettiği ve gökyüzünün ruhuna dokunduğu günler olur. Ee, bugün şöyle başıma küçük bir olay geldi. Bu yazıları okuduktan sonra sabahleyin işe giderken, e, dönüşte başıma küçük bir kaza geldi. Bir marketin önünde durdum. E, alışveriş yapacaktım fakat, e, aracımın, e, lastiği inmişti. Yere artık böyle düz taban inmiş. Mümkün değil, oradan kıpırdatamazdım. E, iki yüz metre geride de bir lastikçi, e, esnafımız vardı. E, bakıyorum aracımda pompa var fakat, e, arıza yapmış, şişiremiyorum. Çünkü lastiğim bayağı inmişti. Yoldan geçen hiç tanımadığım bir beyefendi bana geride, e, olan lastikçiyi tarif etti. Fakat ne numarasını biliyorum ne de oraya gidebilme imkanım var o an. E, dedi ki hanımefendi ben o taraftan geçeceğim, size yardımcı olayım. Lastikçinin numarasını gönde-, e, lastikçiye numaranızı götüreyim, en azından size ulaşsın, gelip gelemeyeceğini bildirsin. Çünkü o an çaresizim ve hiçbir şey yapamıyorum. E, o nedenle gerçekten yardıma ihtiyacım vardı. Sonra on dakika bile geçmedi.
Lastikçi geldi, sağ olsun lastiğimi tamir etti ve yoluma devam edebildim. İyi insanlar hala var biliyor musunuz? Görmezden de gelebilirdi. E, fark etmeyebilirdi. Yardım etmek istemeyebilirdi. E, umursamayabilirdi. Ama hayat, e, hep derim, karşınıza iyi insanlar çıkarsın. Rabbim inşallah herkesin karşısına iyi insanlar çıkarsın. Böyle bir olay yaşadım. Ee, zaman zaman hepimizin başına farklı olaylar da geliyor olabilir. Ee, her zaman buradan şu mesajı veriyorum ya, hatta geçen hafta da verdim. Birbirimize yardım edelim, birbirimize destek olalım. Toplum olarak, e, biz, e, birbirimize sahip çıkalım ki, e, kötülükler, e, e, negatif enerjiler hiçbiri hayatınıza gelmesin ve sizi bulmasın. Temennim bu yönde. O beyefendiye de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ee, sağ olsun beni gerçekten büyük bir, e, zordan kurtardı. Ee, böyle bir farkındalık oluştu aslında, e, düşündüğümde. Hayatta, e, nasıl anlatılır? Bazen kelimeleri, e, seçmekte de zorlanabiliriz ya hani duygularımızı ifade ederken. E, aldığımız, yaptığımız her şeyin, işte nefesin kıy-, kıymetini bilmek, e, yaşadığımız süreci, e, çok iyi değerlendirmek, işimizi sevgiyle, tutkuyla yapmak. E, inanın o kadar çok koşturuyorum ki, e, o kadar hayatımda, e, böyle bir telaş, bir yetişme durumu var ki ama hiç şikayetçi değilim biliyor musunuz? Niye? Çünkü sağlığım yerinde olsun ve ben güzel işler başarayım, güzel işler yapayım, işimi en iyi şekilde aktarayım, e, çocuklarıma da güzel şeyler bırakayım. Ben asla, e, bir de şöyle mesajlar da alıyorum, hani reklam verelim mi ya da reklam paylaşır mısınız gibi. E, bu tür şeylerle hiç alakam yok arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü öyle bir fenomen olma gibi bir durumum da yok. E, öyle bir isteğim de yok. Ben sadece işimi yapmak istiyorum. Sevdiğim işi sizlere sevdirmek istiyorum. Sizlere aktarmak istiyorum. E, öğretmek istiyorum. Bildiklerimin üzerine katmak istiyorum. Hayattaki hedeflerim bunlar. Onun dışında sağlık istiyorum. Başka da bir isteğim yok Yüce Rabbimden. Ben sözü fazla uzatmayayım. Tariflere de geçmek istiyorum. Çünkü bugün tariflerimiz gerçekten sizin damak tadınıza da uyacağını tahmin ediyorum. O nedenle bir an önce başlayalım. Hadi bakalım.
Şimdi efendim şöyle söyleyeyim. Bugün, e, birazcık, e, sebze ağırlıklı gideceğiz ama içerisinde tabii birazcık da etimiz olacak. Size pazı sarması yapacağım. Pazı sarmasını etli yapacağız. E, dilerseniz pirinçli, bulgurlu, istediğiniz şekilde tercih sizin, yapabilirsiniz. Ben bu hafta size etli, e, pazı sarmasını göstermek istiyorum. Sonrasında, e, benim çocuklarımın çok sevdiği bir tatlı var. E, aslında çok pratik bir tatlı ama onu size buradan, e, göstermek ve tarifini vermek istedim. E, ıslak kek yapacağız. Muhallebili ıslak kek yapacağız bu hafta. Üzerinde muhallebisiyle güzel böyle bir pasta kıvamında olacak ve de çok lezzetli olacak. E, bunları birlikte bu hafta yapalım. Bakalım siz de keyif alacak mısınız? Başlayalım efendim artık hadi. Şimdi, e, öncelikle pazı sarması için gerekli malzemelerimizi size saymak istiyorum. Ben bir demet pazı kullanacağım. Ee, sonrasında bir tutam maydanoz, bir tutam, e, dereotu, bir baş kuru soğan, iki diş sarımsak ve içerisine bir, e, parça da pazının kendi yaprağını kullanacağım. iki yüz elli gram kadar da kıymaya ihtiyacımız var. Beklerken bu arada ben, e, haşlama suyunu koydum. Pazılarımızı haşlayacağız öncelikle. Onu da size göstermek istiyorum. Şimdi normalde aslında, e, iç yağ da kullanacaktım fakat onu temin edemedim bugün. Ama altına sardığımızda muhakkak, e, koymak isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi pazılarımızın saplarını şöyle bu şekilde ayıracağız. Fakat hiç ziyan etmeyeceğiz. En son bunları da haşlayacağız efendim. Şimdi şöyle güzelce yapraklarını, ben şöyle biraz iri yapraklarını seçeceğim. Çünkü, e, pazılarımı farklı bir, e, sarma şekliyle göstereceğim size efendim. Saplarını kes. Şimdi haşlama yaparken pazılarda, e, suyun içerisinde çok bekletmeyeceğiz. Hem rengini kaybetmesini istemiyorum, hem vitamini kaybetmesini istemiyorum, hem de, e, şöyle çok eridiği zaman sarması da zor olabilir. Onun dışında, e, sıcak suya attıktan sonra bir taraftan da şoklama yapacağız yapraklarımıza. Şöyle kıymamı bir alayım. Hemen bir tencerede de soğuk suyumuzu hazırladım. Özellikle çelik tencerede hazırladım. Çünkü çelik tencerede suyumuz, e, daha da soğuk kalabilir. O nedenle pazılarım haşlandıktan, yani şöyle bir hemen alacağım zaten. Çok tutmayacağım. Şoklama yapacağız efendim. Şuradan hemen Süzgecimi alayım. Şöyle on beş ya da yirmi saniye. Çok fazla tutmanıza gerek yok. Şöyle soğuk, soğuk suyun içerisinde pazılarımızı şoklama yapacağız şimdi. Burada da bir üç dört dakika bekleteceğiz. Şöyle kopartayım. Şu şekilde kullanacağımız kadar. Yapraklar da o kadar güzel ki tam mevsimi şu an pazının, biliyorsunuz. Hem çok faydalı, kesinlikle tüketilmesi gereken bir sebze bence de. Şöyle evinizde hem maliyeti de düşük, inanın o kadar lezzetli ve vitamin deposu ki. Hemen şöyle atıyorum. on beş yirmi saniye efendim. Çok fazla tutmuyoruz kaynar suyun içerisinde. Şöyle bir taraftan da şoklanan pazılarımız var. Şöyle alıyoruz. Şoklama yapacağız efendim pazılarımızı. Daha sonra, e, suyun içerisinden çıkartacağız ve süzgece alacağız. Suyu süzülsün. Ben o arada devam edeyim. Şimdi efendim pazılarımızı haşladık. E, soğuk suda şoklama yaptık. Onları süzgece aldım. Şimdi onlar biraz süzülsünler. O arada iç harcını hazırlayalım. iki yüz elli gram kadar kıymamız var. Orta yağlı bir baş kuru soğanımız var. Küçük küçük doğranmış. E, iki diş sarımsağımız var içerisinde. Bir tutam dereotu, bir tutam maydanozumuz var. Şöyle. Sonrasında pazının kendi yapraklarından bir dal doğradım. Onlar var. Şöyle. Sonrasında bir tutam tuz ekeceğiz. Şöyle. Eğer kıymanızın yağı az ise bu aşamada biraz yağ ilave edebilirsiniz, sıvı yağ. Baharatını ilave edeceğim. Burada istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Tamamen size kalmış burada damak tadınıza. Kuru nane, sumak, nar ekşisi, e, karışık baharat, istediğinizi kullanabilirsiniz. Sonra şu şekilde karıştıracağız iç harcını. Hazırlayacağız. Şöyle efendim. Benim kıymam orta yağlı olduğu için ben bu aşamada yağ kullanmayacağım. En son üzerine pişme aşamasındayken zeytinyağı ya da sıvı yağ kullanabilirsiniz. Şöyle.
Bu şekilde. Burada e, birazcık da e, salça sosu ilave edebiliriz arkadaşlar. Ben birazcık da ondan da ilave etmek istiyorum. Hem renk verecek hem de lezzet verecek. Şöyle tekrar yoğuralım. Şöyle iç harcımız güzelce harmanlansın. Şöyle, evet. İç harcımız hazır. Şimdi e, pazı yapraklarımız soğurken iç harcımız biraz dinlensin. Ben orada ellerimi yıkayayım. Sonrasında kek hamurumuza başlayalım efendim. Efendim şimdi kek hamurumuza başlayalım. Sonrasında da pazılarımızı sarmaya devam edeceğiz. Kekimiz fırında pişerken. Şimdi e, muhallebili ıslak kek için dört adet yumurta kullanacağız efendim. Kek hamuru için. Şöyle. Bu verdiğim ölçülerle e, bir kare borcam ya da küçük bir tepsinize tam yetecek e, kıvamda olacak. O nedenle dilerseniz hani e, ölçüleri birebir kullanın. Gerçekten tutan bir tarif bu arada. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi dört adet yumurtamızı koyduk. Bir su bardağı kadar şekerimiz var. Şöyle güzelce şekerimi ilave ettim. Sonrasında biraz köpürteceğim. Şöyle çırpalım. Bu şekilde birkaç dakika birazcık yumurtalarımız beyazlayana kadar çırpıyoruz. Şimdi birazcık çırptıktan sonra sırasıyla sütümüzle başlıyoruz. Süt, bir su bardağı sütümüzü ilave ettik. Şöyle yarım su bardağı kadar da sıvı yağ ilave ediyoruz. Şöyle efendim. Sonrasında şöyle yavaşça, çok bu aşamada fazla çırpmıyoruz arkadaşlar. Çünkü e, hamurumuz ölmesin. iki yemek kaşığı kadar da kakao kullanacağız. Şöyle. Eğer kakaonuz biraz hafifse üç yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Sonrasında elemiş olduğum unlarım var. iki su bardağı da un koyacağız. Şöyle.
Kabartma tozu ve vanilyamızı ilave ediyorum. Birer pakette kabartma tozu ve vanilya efendim. Şimdi çırpmaya devam edeceğiz. Hamurunuz bir tık sıvı olabilir. Sakın gözünüz yanılmasın çünkü ıslak kekte çok sert bir hamur elde etmemek için kıvamı birazcık akışkan olacak. Bilginiz olsun. Şöyle. Şimdi un ve kakao ilave ettikten sonra blender'ı hemen çalıştırmıyorum çünkü direkt etrafa yayılabiliyor. İlk önce şöyle şu şekilde yapıyoruz. Sonrasında çırpıyoruz efendim. Evet, şu an kek hamurumuz hazır. Şimdi efendim kıvamını da size göstereceğim. Ee, kek hamurumuzu fırına verdikten sonra e, iki su bardağı süt, üç yemek kaşığı toz şeker ve üç yemek kaşığı kakaoyla e, bir sos hazırlayacağız ama pişirmiyoruz bu sosu. Eriteceğiz, güzelce çırpacağız. Zaten kekimiz pişene kadar o sosta e, şekeri erimiş olacak. Pişirme işlemi yok sosunda, tekrar söylüyorum. E, sonrasında çıkan kekimizin üzerine sosumuzu dökeceğiz. E, muhallebimize başlayacağız sonrasında. Şimdi ben e, kıvamını da size göstermek istiyorum önce. Erdem, yakından alma şansımız var mı? Şöyle efendim. Kek hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Dediğim gibi çok katı bir e, hamur yapmayacağız. Bu şekilde gayet akışkan olacak. Evet. Şimdi ben borcama alayım, kekimizi fırına göndereyim. Bir taraftan da pazı sarmasına başlayalım. Vaktimiz çok kıymetli çünkü. Şimdi efendim pazılarımız soğudu, iç harcımız dinlendi. Sarmaya başlayalım istiyorum. Tenceremize birazcık altından şöyle sıvı yağ koyuyorum. Zeytinyağını en son ilave edeceğim. Sonrasında pazı saplarımızı şöyle yerleştiriyorum. Burada dediğim gibi e, kuzu eti de kullanabilirsiniz en altında. E, iç yağ da kullanabilirsiniz. Ben iç yağ vardı aslında ama unuttum gelirken. O yüzden kullanamıyorum. Çok lezzet veriyor çünkü. Şöyle pazı saplarını Ee, en vitaminli yeri saplarında aslında, biliyor musunuz pazının? O yüzden hiç ziyan etmeyin. Gerekirse böyle küçük küçük doğrayın. Çorbasını da yapabilirsiniz. Şimdi pazılarımızı sarmaya başlayalım. Şimdi efendim şöyle gördüğünüz gibi rengi hiç değişmedi, fark ettiniz mi? Çünkü şoklama yaptık. Çok fazla haşlayıp vitaminini ve rengini kaybetmedik. Benim pazılarım birazcık büyük yaprak seçtim ben. Çünkü, e, porsiyon olarak saracağım. O nedenle şuradaki damarlarını alıyorum. Eğer sizin pazılarınız daha, e, ince yapıya sahip olursa eğer, e, şu şekilde de yapabilirsiniz. Şöyle bir bıçağın arka kısmıyla birazcık buralarını, e, yumuşatmak için ezebilirsiniz. Şöyle ağzınıza yerken o arada sizi rahatsız etmeyecektir. Sonrasında şöyle iç harcımızı koyuyoruz efendim. Şöyle inanılmaz lezzetli oluyor. Dediğim gibi bunu bulgur ve pirinçle de yapabilirsiniz. Şöyle şu an gerçekten bir lezzet patlaması oluyor. Şöyle incecik sarıyoruz efendim pazılarımızı. Çok sıkmıyoruz. Sarma sarar gibi şu şekilde ve şu şekilde gül şeklini vereceğiz efendim pazılarımıza. Şöyle tenceremizin üzerine koyuyoruz. Evet. Bu şekilde devam edeceğiz. İstediğiniz kadar sarabilirsiniz. Ee, sofrada hem çok şık duruyor. Yani böyle bir, e, börek görüntüsü de var. Ben bu şekilde değişik sunumları çok seviyorum. Siz de deneyebilirsiniz. Ee, her yörede farklı farklı sarma şekilleri var. Ee, muska şeklinde de sarabilirsiniz. Normal, e, sarma şeklinde de sarabilirsiniz. Şöyle birazcık ezdiriyorum. Dişe dokunmasın ve rahatsız etmesin. Şöyle iç harcımız bitene kadar saracağız efendim. Çok yüksek ateşte pişirmeyeceğiz, bilginiz olsun. Çok yüksek ateşe vermeyin. Şöyle bu şekilde devam edeceğiz. Evet.
Şöyle efendim. Gördüğünüz gibi şöyle gül şekli vereceğiz. Şimdi efendim kekimiz fırından çıktı. Pazılarımızı sardık. Onlar pişiyorlar orta ateşte. Ee, ilk e, sıcağı çıktıktan sonra sosunu döktük. E, dökmeden önce kürdanla mutlaka delin ki içine de geçsin e, sosunuz. Sonrasında muhallebimize başlamak istiyorum. bir litre süt e, muhallebimiz için gerekli olan malzeme. Daha sonra üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı nişasta. Şöyle koyuyorum. Sonrasında bir su bardağı kadar toz şeker. En son piştikten sonra vanilya ve krem şanti, toz krem şanti ilave edeceğiz. Ee, krem şanti yerine e, krema da, bir paket krema da ilave edebilirsiniz. O da çok lezzet veriyor. E, ama her evde olan böyle pratik malzemelerle e, yapmak istiyorum. O nedenle e, bir litre süt, üç yemek kaşığı nişasta, fark etmez buğday ya da mısır nişastası fark etmiyor. üç yemek kaşığı un, bir su bardağı toz şeker, bir paket vanilya ve bir paket toz sade krem şantiye ihtiyacımız var. Şimdi onları şu şekilde güzelce pişireceğiz. Sonra da kekimizin üzerine süreceğiz efendim. Ocaktan indirdik ve üzerine bir paket e, şekerli vanilya ekliyoruz. Şöyle biraz karıştırıyorum. Sonrasında bir paket toz krem şanti ilave ediyorum. Dediğim gibi burada bir paket krema da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. Sonra şöyle biraz karıştırıyorum. Şöyle şu şekilde efendim kremamız. Sonrasında birazcık blend edeceğiz. Şöyle birazcık da iyice harmanlıyoruz burada. Birbirine daha çok e, bağlanması için bu. Evet. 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 Şu anda kremamız hazır. Bu arada pazılarım da pişmek üzere. Şöyle efendim.
Şimdi kekimizle buluşturacağız. Ortaya çok güzel bir lezzet çıkacak. Bakar mısınız akışkanlığına? O kadar güzel oldu ki. Şimdi döküyorum efendim kekimizin üzerine kremamızı. Şöyle bolca, evet. Şöyle. Sonrasında tam bir böyle hafif pasta kıvamında oluyor. Ama gerçekten çok lezzetli. Mutlaka deneyin. Benim çocuklarım çok seviyor bu tatlıyı. Umarım sizler de seveceksinizdir. Kremamızı iyice yayacağız ve sonrasında da üzerini kaplayacağız efendim. Şimdi efendim kekimizin üzerine kremayla kapladık. Sıra geldi en üst tabakasını yapacağız. Üzerine kakao serpeceğiz. Kakaoyu da şu şekilde bir süzgeç yardımıyla yapacağız. Her tarafına eşit dağılabilmesi için şöyle göstermek istiyorum. Şöyle efendim. Şu şekilde üzerine kaplayacağız. Hafif böyle bir tiramisu tadı size verebilir fakat tamamen hiç e, ilgisi yok. Gerçekten enfes bir lezzet. Mutlaka deneyin. Şöyle üzerine tamamen kakao ile kaplıyoruz efendim. Şu şekilde. Biraz daha kakao alacağım. Şöyle. Tamamen kapatıyoruz. Şöyle açık hiçbir yeri kalsın istemiyorum. Dediğim gibi pasta tadında bir ıslak kek. Mutlaka denemelisiniz. Şöyle hem çocuklarınıza hem de misafirlerinize gerçekten çok güzel bir tatlı olacak. Şimdi efendim bu işlemi yaptıktan sonra tatlımızı kesiyoruz. Şöyle dilimliyoruz. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Şöyle. Sonrasında üzerini süslemeye devam edeceğiz. Evet.
Şu an biraz beklemesi gerekiyor fakat ben size göstermek için e, acele ediyorum. O yüzden akışkanlığı hala devam ediyor. Sonrasında üzerine şöyle yeşil fıstık ya da fındık kırığı, evinizde ne varsa. Şöyle efendim. Şöyle. Üzerine meyve de koyabilirsiniz. Evde olan malzemelerle. Şöyle. Bir tane buraya. Hatta bir de şurada meyvem vardı. Ondan da üzerine süsleyelim, kaplayalım. Diyorum ya, mutfakta e, şef sizsiniz. Elinizde ne varsa, evinizde ne varsa. Değerlendirmek tamamen sizin bilginize bağlı. Şu şekilde şöyle görüyor musunuz efendim? Süslüyoruz tatlımızı. Şöyle efendim. Çok güzel bir tatlı oldu. Yaparsanız da e, şimdiden afiyet olsun efendim. Yemeklerimizi yaptık. Tatlımız hazır, pazı sarmamız hazır. E, şimdi Erdem size onları yakından da gösterecek. E, bu hafta etli böyle gül şeklinde bir pazı sarması yaptık. E, sonrasında şöyle görüyorsunuz akışkan hala, çünkü donması gerekiyordu biraz kekin ama ben size gösterebilmek için acele ettim. Bekletmedim çok fazla. E, muhallebili ıslak kek yaptık efendim. O da hazır şu anda. E, ben yine keyif alarak yemeklerimi yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır siz de. Bu haftanın da sonuna geldik. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, beni nerede ve nasıl izliyorsanız, sesim size nasıl ulaşıyorsa her birinize sevgilerimi ve saygılarımı gönderiyorum. İyi ki birlikteyiz, iyi ki birlikte yemeklerimizi yapıyoruz. Hamdolsun. Programın da başında dediğim gibi Rabbim hepinizin karşısına iyi insanlar çıkarsın. Kalbinize göre versin Yüce Rabbim. Ee, evinizden, hanenizden bereket eksik olmasın. Sevdikleriniz hep yanı başınızda olsun. Haftaya görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim. Allah'a emanet olun.